Karabük'te köpeğe çarpmamak için sürücüsünün manevra yaptığı otomobil, refüje çarparak karşı şeride geçti. Karşı yönden gelen hafriyat kamyonu ile çarpışmaktan sonra kurtulan sürücünün yaşadığı o anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Kaza saat 15 sıralarında D755 karayolu Asit mevkiinde meydana geldi. Karabük yönüne gelen otomobilin sürücüsü, yolun karşısına geçerken önüne çıkan köpeğe çarpmamak için manevra yaptı. Sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobil, refüje çarparak karşı şeride geçti. Bu sırada karşı yönden gelen hafriyat kamyonu ile çarpışmaktan son anda kurtulan otomobilin sürücüsü kazayı yara almadan atlattı. O anlar ise bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı.